Balzade bal. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Size tam tamına 4 kavanoz bal veriyoruz. Yanında bir de Köroğlu'dan az içilmiş Pepsi. Yanında sürpriz yumurta. Daha ne verelim? Daha ne verelim? Bal. Adam oynat. Kola susuzluğunu giderir. Balzade bal. Halkın balı. Biz yalan konuşmuyoruz. Bizim balımızın %98'i şeker. Balcızade bal. Sadece %2'si bal. Akkuş'tan <laughs> bu balı yedik böyle oldu. Sen de böyle olmak istiyorsan Balcızade balı ye. Kavanoz iki yet. Elimizde 4 tane kaldı. Biz millet gibi 100 YTL istemiyoruz. Abi üstünde yazıyor. 5 lira. Kaç liraymış Serkan?
5 lira.
Tam 5 lira.
<laughs> 5 liraya 5 kavanoz. Daha ne olsun yani? <laughs>
Amına kodumun çocuğu, daha ne olsun?
Lan niye?